4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 85 Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayıncılık sayfa 854. Sibel, elindeki topu yukarı doğru attığında topun izlediği yol görseldeki gibidir. Buna göre birinci top aşağı doğru hareket ederken kuvvetin hızlandırıcı etkisindedir. İkinci Sibel, hareket etmesi için topa kuvvet uygulamıştır. Üçüncü top, kuvvetin şekil değiştirici etkisindedir. İfadelerinden hangileri doğrudur? A. 1 ve 2. B. 1 ve 3. C. 2 ve 3. D. 1, 2 ve 3. Cevap A. 5. Duran bir cisme uygulanarak cisim hareket ettirilebilir. Hareketli cisimlere kuvvet uygulandığında cisimler. Yukarıdaki ifadede ve yerine aşağıdakilerden hangileri yazılmalıdır? A. Hareket hızlanır. B. Kuvvet renk değiştirebilir. C. Kuvvet yön değiştirebilir. D. Hareket yavaşlar. Cevap C. 6. Yandaki sporcu kendine gelen topu fileden geçirerek karşı tarafa atacaktır. Buna göre sporcunun uyguladığı kuvvetin etkisi aşağıdakilerden hangisidir? A. Şekil değiştirici. B. Hızlandırıcı. C. Yön değiştirici. D. Yavaşlatıcı. Cevap C. 7. Ok yönünde hareket eden K, L ve M araçlarından K ve L araçları arasındaki uzaklık azalırken L ve M araçları arasındaki uzaklık artmaktadır. Buna göre birinci K kuvvetin hızlandırıcı etkisindedir. İkinci M kuvvetin hızlandırıcı etkisindedir. Üçüncü L kuvvetin yavaşlatıcı etkisindedir. İfadelerinden hangileri doğru olabilir? A. 1 ve 2. B. 1 ve 3. C. 2 ve 3. D. 1, 2 ve 3. Cevap D. 8. Yukarıda oyuncak arabanın hareket yönü birinci görselde verilmiştir. Bu arabaya ayrı ayrı 1, 2 ve 3 yönünde kuvvetler uygulandığında kuvvetlerin etkisi aşağıdakilerden hangisindeki gibi olur? A. Hızlandırıcı, yavaşlatıcı, yön değiştirici. B. Hızlandırıcı, yön değiştirici, yavaşlatıcı. C. Yavaşlatıcı, yön değiştirici, hızlandırıcı. D. Yavaşlatıcı, hızlandırıcı, yön değiştirici. Cevap B. 4. Sınıf Ata Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 85 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.